Bahsedeceğim. Ee, herhangi bir sınıf içinde e, kullanılacak yazının fontunu be- kendiniz belirleyebilirsiniz e, C S S'den. E, onun için e, uygulamalı olarak hemen bir sınıf oluşturalım. Tekrar deneme adında klasik bir sınıf oldu. E, ve buna e, kullanılan yazının e, fontunu belirlemek için font komutunu kullanıyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar, daha rahat görebilmeniz için span ile çalışacağım bu sefer. E, class deneme dedim. Ve şöyle bir e, yazı alacağım hemen. Google'dan alalım. Şöyle bir yazı aldım. Ve bunu çalıştıralım F on iki ile. Gördüğünüz üzere hiçbir şey gözükmüyor. Google'ın altındaki ya-, e, yazıları aldım. Ve ben buna e, font işlemleri yapacağım. Zaten tarayıcıda gördüğünüz şu an e, H T M L'in yani e, default fontu ve default color'ı, büyüklüğü, yani hepsi standart büyüklüğü, hiçbir e, stil tanımlamadığı halde. Ve e, bunu hemen bir font ile bir basit bir işte büyüklük falan ayarlayacağım. Yazı tipi ayarlayacağım. E, şimdi bunları birçok yöntemlerle kullanabilirsiniz. İşte font family diyebilirsiniz. İşte Arial falan diyebilirsiniz vesaire. İşte font e, size diyebilirsiniz. İşte böyle belirtebilirsiniz. Ama böyle e, ben yapmıyorum. Genelde hem daha uzun olur böyle, hem daha büyük olur C S S dosyanız, hem e, böyle kullandığınızda sayfa yüklenmesi daha uzun olur. Onun için ben direkt şöyle yapıyorum ve e, en pratik yöntem ile font diyorsunuz. En baş e, şey yazıyorsunuz. Yazınız işte e, kalınsa işte bold yazıyorsunuz. Değilse hiçbir şey yazmıyorsunuz, normal vesaire. Daha sonra e, büyüklüğünü yazıyorsunuz. on beş P X büyüklüğünde olsun ve Arial olsun diyorsunuz. İşte Arial fontunda olsun. Ondan sonra kaydediyorsunuz ve e, bir bakalım. Çalıştıralım bir. Gördüğünüz üzere e, on beş ve Arial oldu. Bunu büyütebilirim istiyorsan. İstiyorsanız on dokuz yapın. Daha da büyük olacak. Ve e, dokuz yap, on dokuz pardon, yirmi dokuz yapın. Ve e, yazımız daha da büyülecek. E, buradaki amaç işte fontun e, tek bir satır içinde birçok özelliği tanımlamak. Aynı e, border'da yaptığımız gibi en baş büyüklüğü, e, daha sonra işte en başta bir bold diyorsunuz. Daha sonra işte büyüklüğünü belirtiyorsunuz ve yazı tipini belirtiyorsunuz. Bold deseydik ne olacaktı? Kalın yapacaktı bunu. Gördüğünüz üzere kalın oldu bu sefer. Ve e, bir önceki derste gördüğümüz e, color. Color'la da şöyle güzel bir renk seçelim. Ve bunu kapatalım. Noktalı virgül ile. E, her zaman dikkat edin e, noktalı virgül ile e, kapatmaya. Yoksa bir sonraki ifadeyi e, C S S görmez. Ve bunu çalıştıralım. Şöyle de değişik bir renk yaptık. Ee, bir dahaki derste işte bold veya italik, altını çizmeyi, bunun gibi birçok birkaç ifade göstereceğim basit olarak. Bir dahaki derste görüşmek üzere.